Cenab-ı Hak Kasas Suresi 88. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki her şey helak olup gidicidir, ona bakan yüzü müstesna. Eşyanın ve olayların hakikat yönüne bakan aslında programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda <laughs> kısa, enteresan ve biraz da komik bir video üzerinden size bazı iman hakikatlerini aktarmaya çalışacağız. Tabii yine her zaman olduğu gibi Risale-i Nur Külliyatı'nda bu konuyla alakalı telif edilmiş olan kısımları da sizlerle paylaşacağız. Efendim tekrar hoş geldiniz. Aslında programımız başlıyor. Evet, izleyeceğimiz videoda bir pandanın yaşamış olduğu kar sevinci anlatılıyor. Komik bir video. Beraber videomuzu izleyelim. Programımıza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, izlediğimiz video komik olduğu kadar da düşündürücü bir video. Tabii bakmasını becerebilirsek. Çünkü biz bütün yaptığımız programlarda o izlediğimiz şeyin, aktardığımız haberin, size verdiğimiz bilimsel bilginin, keşfin hakikat yönünü aktarmaya çalışıyoruz. Size hakikat yönünü size göstermeye çalışıyoruz. Peki bu videoda alabileceğimiz bize bakan kısmı ne? Çünkü karşımızda görülen bizim cinsimizden olan birisi değil, bir hayvan. Çok da sevimli bir hayvan. Karın içinde hiçbir şekilde gelecek endişesi veya geçmişteki sıkıntılarla alakadar olmadan o anı %100 tatla yaşayabilen bir hayvan. Bu ifadeleri de aklımıza getirdiğimizde hemen neresi geliyor? Meyve Risalesi olarak bildiğimiz Risalede 11. şuanın içinde bulunan Meyve Risalesi'nde 3. meselenin son kısmında o meşhur bildiğimiz yer aklımıza geliyor. Bir muannit var. Bir zat da bunu ikna etmeye çalışıyor. O muannidin itirazları var. Çeşitli şekillerde bu hadiseyi inkar etmeye, o karşıdaki zatın imanla alakalı ispatlarını anlamamaya özellikle itirazlarına devam ediyor ama özellikle şurada konumuzla alakalı çok enteresan, belki direkt isabet edecek bir itirazı var. Orada diyor ki o muannit döndü dedi. Hiç olmazsa hayvan gibi hayatımızın keyif ve lezzetle geçirmek için sefaat ve eğlencelerle bu ince şeyleri düşünmeyerek yaşayacağız. Yani ona karşıdaki zat gelecekten, yapması gereken ibadetlerinden, Cennetten, cehennemden, ölüm sonrası tekrar dirileceğinden ve yaptığı en küçük iyilikten, en küçük kötülükten hesaba çekileceğinden bahsediyor. Ama o zat da bu muannide anlattığı şeylerin karşılığını bulamıyor. Bu muannit de sürekli inat eden yapıyor, fıtrata sahip olduğu için sürekli itiraz ediyor. Sürekli buna bir şekilde karşılıklar, cevaplar, deliller getirmeye çalışıyor. Bunlardan birisi de tezi de şu ki, savı da şu ki biz hayvan gibi yaşayabiliriz. Hayvanlar bu şekilde yaşamayı devam ettirebiliyor. Biz de o zaman o anın tadını sadece çıkarırız. Hiçbir şekilde gelecek sıkıntısıyla, geçmişin elemleriyle kendimizi üzmek zorunda değiliz. Keyifle, lezzetle hayatımıza devam ederiz. Bu ince şeyleri düşünmeye ne gerek var diye kendisine hayvanı örnek alıyor. Yani bu videonun üzerinden de gidecek olursak biz o pandanın almış olduğu lezzeti acaba alabilir miyiz? Yani kar yağdığında kendini bütün o karların içine vuran, yuvarlanan, atlayan, zıplayan, mutluluktan havalar uçan o pandanın aldığı lezzeti bir insan olarak acaba biz alabilir miyiz? Bunun cevabını verecek şimdi o zat. Cevaben dedim. Hayvan gibi olamazsın. Çünkü hayvanın mazi ve müstakbeli yok. Yani hayvan kesinlikle ve kesinlikle geçmişteki üzüntüleri hatırlamıyor. Ve bununla beraber gelecek endişesi de yok. Yani ben acaba yarın ne yapacağım, öbür gün işe nasıl gideceğim, borsanın hali nasıl olacak, dünyadaki iklim değişimlerinden nasıl, bunları düşünmüyor panda. Panda o anda sadece ve sadece karın içinde nasıl eğleneceğini düşünüyor. Sadece onunla alakalı. Ne geçmişten elemler ve teessüfler alır ve ne de gelecekten endişeler ve korkular gelir. Lezzetini tam alır. Rahatla yaşar, yatar, Halik'ine şükreder. Hatta çok enteresandır. Kesilmek için yatırılan bir hayvan bir şey hissetmez. Yalnız bıçak kestiği vakit hissetmek ister. Fakat o his dahi gider. Cenab-ı Hakk'ın ona bir lütfu. O elemden de kurtulur. Demek en büyük bir rahmet, bir şefkat-i ilahiye gaybı bildirmemektedir. Ve başa gelen şeyleri setretmektedir. Bunun bize bakan aslında bir kısmı da var. Cenab-ı Hak bize ölüm günümüzü bildirmemiş. Veya daha geniş düşünecek olursak bu alemin kıyamet gününü bildirmemiş. Belirtilerini göstermiş sadece. İnsanın öleceğini az çok anladığı durumlarda var. Veya hiç beklemediği bir anda gelen ölümler de var. Ama kıyametin alametleri de tek tek belirtilmiş, aktarılmış ama kesin bir tarih bildirmiş. Kesin tarihi bildirseydi, misal verecek olursak 100 sene insan hayatı yaşayacaksa 99 senesinin sehavet içinde, çeşitli eğlenceler içinde, çeşitli Cenab-ı Hakk'ı unutarak geçirecekti bir insan. Son bir senesini ibadetle geçirecekti. Bunun bir hikmeti olmayacaktı. Her an ölebilecekmiş gibi bu dünyada yaşamasının aslında birçok hikmetleri var. Gelecek endişesini insanın bir şekilde taşıması o 99 senede belki de mümkün değil ama o son bir senede de çok yüksek seviyede bunu yaşayacaktı. O dengeyi sağlamak adına bir hikmeti de belki bu.
Demek en büyük bir rahmet, bir şefkat-i ilahiye gaybı bildirmemektedir ve başa gelen şeyleri setretmektedir. Hususan masum hayvanlar hakkında daha mükemmeldir. Fakat ey insan, senin mazi ve müstakbelin akıl cihetiyle bir derece gaybilikten çıkmasıyla, sen geçmişteki elemleri gaybi hükmünde değil ki senin için. Geçmişteki elemler sürekli seni rahatsız ediyor. Bu niye böyle oldu, şu niye böyle oldu? Belki devam eden hala acıların, sıkıntıların, dertlerin var, hastalıkların var. Ve sürekli de gelecek endişesi taşıyorsun. Gaybilikten bu yüzden çıkıyor işte. Setri gayipten hayvana gelen istirahatten tamamen mahrumsun. Sen o hayvanın aldığı lezzeti alamazsın. Çünkü onlar sürekli senin peşinde. Devam ediyor etkileri. Geçmişten çıkan teessüfler, elim firaklar ve gelecekten gelen korkular ve endişeler senin cüz'i lezzetini hiçe indirir. Lezzet cihetinde 100 derece hayvandan aşağı düşürür. Madem hakikat budur, ya aklını çıkarat, hayvan ol kurtul. Yani hayvan gibi olabilmek için insanın akılsız olması gerekir ki o endişe, yani akılsız olması gerektiğini şunun için söylüyoruz. Endişeden kendini kurtarabilmek için. Akıl sahibi olan bir insan endişe duyar. Akıl sahibi olmayan birçok insanlar var. Tıbbi vakalar da var, psikolojik vakalar da var. Onların hiçbir şekilde geçmişten gelecekten elem sıkıntı çektiğini bilmiyoruz. Onlar da anını yaşıyorlar. Ya onlar gibi ol, kurtul veya aklını imanla başına al, Kur'an'ı dinle. 100 derece hayvandan ziyade bu fani dünyada dahi safi lezzetleri kazan. Bu lezzeti ancak nasıl kazanabiliriz? Ölümden sonra da bir hayatın olduğuna inanarak, çektiğimiz bütün sıkıntıların, dertlerinin karşılığını verecek bir zatın olduğuna inanarak, yaptığımız bütün iyiliklerin, bütün kötülüklerin yine karşılığını verecek olan bir zata, yani gramı gramına, santimi milimi milimine verecek olan bir zata inanarak ancak bu gerçekleşebilir. Safi lezzetleri kazan diyerek onu ilzam ettim diyor Üstad Hazretleri bu Risale'de. Bugünkü programımızda biraz eğlenceli, biraz komik bir panda videosu üzerinden size bazı iman hakikatlerini aktarmaya çalıştık. Tabii yine her zaman olduğu gibi Risale-i Nur Külliyatı'nda özellikle lezzetlerden hayvan gibi anı yaşayarak faydalanamayacağımızı anlatan kısımlarla size bunları aktarmaya çalıştık. Bir sonraki aslında programında tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun efendim.